Slide desteleri okumak için değil, sunmak içindir arkadaşlar. Bunları paylaşmak dinleyicilerinizin aşırı bilgi yüklenmesine neden olur. Bu da sunumunuzu ve sunum yapan kişi olarak size odaklanmalarını olumsuz etkileyebilir. Sunumunuzu paylaşmaktan kaçının. Bunun yerine iki şeyden birini yapabilirsiniz. Bulgularınızı ve slaytlarınızdan yalnızca birkaç önemli grafiğin yer aldığı kısa bir teknik inceleme yazın. Bunu izleyicilerinizle paylaşın. Veya bu tanıtım yazısı oluşturmaya vaktiniz yoksa destenizdeki kısaltın, sunumunuzu kısaltın ve tüm yapı ve geçiş slaytlarını kaldırarak yalnızca önemli noktaların kalmasını sağlayın. Bu kısaltılmış versiyonu paylaşın. Hangisini seçerseniz seçin, sunum slaytlarınızı insanların çıktısını alabilmesi için dağıtma isteğine karşı koyun. Günün sonunda arkadaşlar bu slaytlar, hazırlamış olduğunuz slaytlar sizin emeğiniz. O yüzden e, birinci levelde mecbur kalmadığınız sürece slaytlarınızı paylaşmanızı çok önermiyorum.